Sağ olun.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin grup toplantısında konuştu. Akşener toplantıyı gurur verici dediği Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun Polonya Parlamentosu tarafından Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmesini kutlayarak açtı. Biz de kahramanımızı aday gösterelim diyerek siyasilere seslendi.
Polonya Parlamentosu, Dünya Türklüğü'nün ve Kırım'ın sembol ismi, ömrü sürgünlerde, zindanlarda geçmiş, mücadeleyle geçmiş değerli büyüğüm Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu'nun Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmesi için karar aldı. Polonya Parlamentosu'nun aldığı kararı İYİ Parti olarak büyük memnuniyetle karşılıyoruz. İstiyoruz ki biz de Türk milletinin yegane hafızası, milletimizin kutsal çatısı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alacağımız benzer bir kararla destek olalım. Kahramanımızı Nobel Barış Ödülü'ne biz de aday gösterelim. Bu vesileyle bizim için siyaset üstü olan böyle özel bir konuda tüm siyasi partilerin desteklerini bekliyor, grup başkan vekilliklerinin grup başkanlıklarını gerekli adımları ivedilikle atmaya davet ediyorum.
Mustafa Kemal'i Çanakkale armağan etmiştir diyen İYİ Parti lideri Çanakkale bir ruhtur ifadesiyle 18 Mart Çanakkale zaferini kürsüden kutladı.
18 Mart muhteşem tarihimizin destansı bir durağı olan Çanakkale zaferimizin yıl dönümü. Çanakkale bir ruhtur. Birliğin, dirliğin, inanmışlığın, kahramanlığın, bağımsızlığın vücut bulduğu bir ruhtur. Çünkü Kurtuluş Savaşımızın tohumları Çanakkale'de ekilmiştir. Çünkü tarihin akışını değiştirecek bir kahramanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Türk milletine Çanakkale armağan etmiştir. Çünkü Çanakkale Cumhuriyetimize giden yolda döşenen ilk taştır. Hep söylediğim gibi medeniyet yolunun taşlarını yalnızca cesurlar döşer. Ve Çanakkale işte o cesaretin ta kendisidir. Başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, şehit ve gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum.
Akşener hükümetin ekonomi politikasını eleştirdi, Beştepe'de kabus var dedi.
6 aydır öve öve bitiremedikleri rekabetçi kur masalı gelinen noktada adeta bir korku filmine dönüştü. Beştepe sokağında kabus.
Üstelik Bay Kriz'in Nobel'lik teorisini temel alan bu model hem NAS ile hem de ittifakın minik minik ortağının hayallerini süsleyen Çin görünümlü Bangladeş modeliyle de uyumlu değil mi? Bir tek Merkez Bankası faizleri düştü. Diğer tüm faizler göklere çıktı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yurt dışına giden doktorlar için kullandığı sözleri hatırlatan Akşener tepkiliydi.
Sayın Erdoğan marabası gördüğü doktorlarımıza hitaben giderlerse gitsinler dedi. Aldığı tepkilerden sonra son dönemde sıklıkla yaptığı üzere geri vites yaptı ve 14 Mart'taki konuşmasında kapıyı gösterdiği doktorlarımız için Rabbim onlardan razı olsun, eksikliklerini göstermesin dedi. Sayın Erdoğan'ın duygu dünyasındaki dalgalanmalara inanın ne biz ne de kendi partileri artık ayak uyduramıyoruz. Tüm bu türbülansın içindeyse olan bize, milletimize oluyor. Allah sonumuzu hayır eylesin.